Merhaba arkadaşlar, ben MEBGEM öğretmenliğinden Mevlüt Balcı. Bildiğimiz üzere LGS konularıyla ilgili soru çözümü yapıyorduk. Bugün köklü sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Basitten başlayalım. Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki soruya bakalım. Şekildeki 2 metre aralıklarla ayrılan yol üzerinde bulunan ve boyu kök 53 metre olan, yani şu direğin boyu kök 53 metreymiş. Tamam. A ucu sabit kalacak şekilde sağ tarafa doğru yıkıldığında ve direğin tepe noktası hangi tepe noktası burası? Hangi iki nokta arasında bulunur? Önce kök 53'ün hangi iki sayı arasında olduğunu bulalım, tamam mı? Bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. 53'ü yazdım ben. Şimdi 53 tam kare olarak hangi sayıya yakın? 49, 7'nin karesi yakın. 53'ten sonra ne var? 64 var tam kare. Ben bunları kök içine alırsam 49 neyin karesiydi? 7'nin karesi. Kök 53 olduğu gibi kalır. 64 neyin karesi? 8'in karesi. Baktığın zaman kök 53 7 ile 8 arasında bir değer almayacak mı? Yani şu doğrultuda 7 ile 8 arasında olan değere baksın. Hangi iki nokta arasında oluyor? 2 metre burası. 2 daha ekle 4. 2 daha ekle 6. 6 2 daha ekle 8. Yani şurası, yani şuradaki bir nokta değil mi? Kök 53. Evet. O zaman D ile E arasında olacaktır. Evet, yine bir işlem vermiş bize. Bir şeyler anlatmış. Yukarıda kareköklü sayılarla ilgili ifadeler verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ok yönde ilerlendiğinde kaç numaralı sonuca ulaşılır? Tamam. Kök 48 ile 12 çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Bakalım kök 48 ile 12 sayı, kök 12 çarpılırsa sonuç doğal sayı mı olur? Arkadaşlar 48 neyle neyin çarpımı? Hani şu şekilde parçalarsanız daha rahat bulursunuz. Yapıyorum ben. 48'i 2'ye böl 24, 24'ü 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 6'yı 2'ye böl 3, 3'ü 3'e böl 1. Ne oldu arkadaşlar? 16 çarpı 3 mü oldu? Evet, ben kök 48'i böyle yazıyorum. Kök 16 çarpı kök 3 diye yazıyorum. 16 neyin karesi? 4'ün karesi. 4 diye dışarı çıkar. Kök 3 zaten olduğu gibi içeride kaldı. Yani kök 48 ne oldu? 4 çarpı kök 3 oldu. Aynı şekilde 12 için bakalım. Kök 12 için bakalım. Bölüyorum arkadaşlar. 2'ye böl 6, 2'ye böl 3, 3'e böl 1. Ne oldu? 4 çarpı 3 oldu. Kök 12 eşittir kök 4 çarpı kök 3 oldu. 4 neyin karesi? 2'nin karesi. Kök 3 de olduğu gibi kalır. Kök 12'nin değeri de bu oldu. Şimdi arkadaşlar kök 12'yi bu buldum. Kök 48'i bu buldum. Bu ikisini çarparsam 4 çarpı 3, 4 çarpı kök 3 çarpı 2 çarpı Kök 3. Şimdi köklü sayılara çarpma yapıyorsak arkadaşlar önce katsayıları çarpıyoruz. 4 kere 2 8 çarptım. Sonra köklü ifadeleri çarpacağım. Kökü yazıyorum. 3 kere 3 9. Şimdi arkadaşlar 8 olduğu gibi kaldı. 9 neyin karesiydi? 3'ün karesi. 3 diye dışarı 8 kere 3 24. Şimdi 24 sayısı bir doğal sayı mı? Evet, doğal sayı. Doğru. Doğru olduğu için bu oktan ilerliyorum ben şimdi. Şimdi arkadaşlar kök 80'in kök 45'e bölümü doğal sayıdır diyor. Bakalım. Uzun uzun yine böyle parçalamayacağım arkadaşlar. Artık 80 neyle neyin çarpımı olur? Hani 16 çarpı 5 80. Şöyle değil mi arkadaşlar? 16 çarpı 5 değil mi? Ben bunu böyle yazıyorum. Kök 80 eşittir kök 16 çarpı kök 5. 16 4'ün karesiydi. 4 kök 5 oldu. 45'e bakalım. 45 9 kere 5 değil mi? Tamam. 45 şöyle yazıyorum. 9 kere 5. Kök için alıyorum. Kök 45 eşittir kök 9 çarpı kök 5. 9 neyin karesi? 3'ün karesi. 5 hiçbir şeyin karesi değil, olduğu gibi kalır. Şimdi nereye yapayım? Şu tarafa, gerçi elimi uzatmayayım o kadar. 4 kök 5'in 3 kök 5'e bölümü bir doğal sayı mı ona bakalım. Kök 5'ler gitti, ne kaldı? 4 kaldı, 3 kaldı. 4 bölü 3 bir doğal sayı mı arkadaşlar? Hayır değil. Sonuç bu olacak. Yani 2 numaralı sonucumuz bizim doğru cevabımız olacak. Evet. Şimdi böyle bir şekil vermiş bana. Yukarıda verilen şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Farklı kalem kullanayım. Çevre uzunluğu istiyor arkadaşlar. Çevre uzunluğu ne? Bütün kenarların toplamı değil mi? Şimdi ben şuradaki kenara A, buradaki kenara B, buradaki kenara C diyorum. Tamam mı? Aynı şekilde buradaki kenara X, buradaki kenara Y, buradaki kenara Z diyorum. Dikkat ettiğin zaman arkadaşlar şu A, B, C'yi toplarsam, yan yana yazarsam uzunluk olarak şu aşağıdaki uzunluğa eşit olmayacak mı? Yani A artı B artı C eşittir ne olacak? 7 kök 2 olacak. Tamam. Peki X, Y, Z'ye bak. Yan yana olarak bir çizgi olarak yazdığım zaman aynı buna eşit olmayacak mı arkadaşlar? Evet. X artı Y artı Z de 9 kök 2'ye eşit olmuş olacak. Benden ne istiyor? Bütün yani çevre uzunluğunu istiyor. Bütün kenarlarını toplayalım arkadaşlar. Ne var? 9 kök 2 artı şurada 7 kök 2 var. Artı şurada A, B, C'yi alıyorum. A artı B artı C'yi alıyorum. Artı şurada X, Y, Z'yi alıyorum. X artı Y artı Z'yi alıyorum. Ben zaten A artı B artı C'ye ne demiştim? 7 kök 2 demiştim. 7 kök 2. X artı Y artı Z'ye de 9 kök 2 dedim. Şimdi arkadaşlar 2 tane 9 kök 2 var. 2 ile çarp burayı. 18 kök 2. Bunları topladım. 2 tane 7 kök 2 var. 2 ile çarp.
14 kök 2 yaptı arkadaşlar. Şimdi köklü ifadede toplama yapabilmemiz için arkadaşlar kökün içindeki değerlerin aynı olması lazım. İkisinin de içinde 2 olduğu için ben bunları toplayabiliyorum. 18, 14 topla 32. Kökün içinde ne var? 2 var. 32 kök 2 eder çevremiz. Şimdi bize bir şekil vermiş yine arkadaşlar. ABCD dikdörtgen şekildeki kağıt parçası EF boyunca kesilen iki parça ayrılıyor. Çevre EPCF, yani şuranın çevresinin bana 14 kök 2 birim olduğuna göre alan ABCD kaçtır diyor. Önce ben bu şekli çiziyorum. Şu E, E, B, C, F. Bu dörtgeni çiziyorum arkadaşlar. Şurası 4 kök 2 birim. Burası 4 kök ise burası 4 kök 2. Bu iki uzunluğu biliyor muyum ben? Bilmiyorum. Zaten ikisi de eşit, aynı uzunluklar. Şimdi arkadaşlar şöyle yaparsam çevresi ne olacak arkadaşlar? Bütün kenarların toplamı 2 tane 4 kök 2 var. 2 ile çarp 8 kök 2 artı 2 tane x var. 2, 2x eşittir kaç vermiş bana? 14 kök 2 olduğunu vermiş. 8 kök 2 kaç tarafa atıyorum? 2x eşittir 14 kök 2 eksi 8 kök 2. Şimdi kökün içindeki ifadeler aynı, çıkarabiliyorum. 14'ten 8 çıkar. 6 kök 2 oldu. 2x eşittir 6 kök 2. Her tarafı 2'ye böl. Bu bunu götürdü. X eşittir 6 2'ye böl 3. 3 kök 2 oldu. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman burası 3 kök 2. Burası da 3 kök 2. Burası zaten kök 2 olduğunu vermiş bana. Buranın zaten 4 kök 2. Buraya yazmama gerek yok. Şimdi yeni şeklini ben buraya çiziyorum. Alan ABCD'yi çiziyorum. Dikdörtgen çiziyorum. ABCD dikdörtgen çiziyorum. Tamam, 4 kök 2 burasıydı. Tamam. Şimdi yukarıya bak. 3 kök 2. 1 kök 2 de buradan toplarsan, şunun burada gizli bir var yani. 3 ile 1'i topla 4. Kökün içinde ne var? 2 var. Yani arkadaşlar bu bir kareye benzedi aslında. Bütün kenarları eşit bunun. Bunun direkt alan neydi arkadaşlar? Uzun kenar çarpı kısa kenar. 4 kök 2 çarpı 4 kök 2. Bana alan ABCD'yi verecek. 4 ile 4 çarp 16. Kök 2 ile kök 2'yi çarp kök 4. Kök 4 nasıl çıkar dışarı arkadaşlar? 2 diye çıkar. 16 kere 2 32 etti. Doğru cevabımız 32. Şimdi bir bakalım soruya arkadaşlar. Siz de bir bakın. Alanı 0,09 cm kare olan karenin, şimdi bir tane kare varmış. Alanı 0,09 cm kareymiş, tamam mı? Bir kenar uzunluğu x'miş. Yani bir kare ise arkadaşlar bunun kısa kenarı ve uzun kenarı x değil mi? Evet. Önce bir x'i bulalım arkadaşlar. Şimdi x kare eşittir 0,09 mu? Alan neydi? İki kenarın çarpımı da x ile x çarptım. X kare 0,09.
Biraz daha açıyorum ben bunu arkadaşlar. Şunu ondalık değil de rasyonel olarak yazalım. Payda olarak yazalım. 9 bölü 100 mü arkadaşlar bu? Her tarafı karekök içine alırsam şu kareden kurtuldum mu ben? X eşittir. 9'un karesine 3. 100'ün karesine 10'un 9 nasıl çıkar dışarı? 3 diye çıkar. 100 nasıl çıkar dışarı? 10 diye mi çıkar? 3 bölü 10 mu oldu? Tamam. X'imiz bizim 3 bölü 10 oldu. Ya da 0,3 oldu. Aynı şekilde y'yi bulalım. Y neymiş? Alanı 0,81 cm kare olan bir karenin kenar uzunluğu y'ymiş. Tamam. Aynı şekilde çizelim arkadaşlar. Bir tane kare var. Alanı 0,81'miş. Bir kenarı y ise diğer kenarı da y'dir. Ne yapacağım? Aynı şekilde y kare eşittir 81 bölü 100 diyorum. Her tarafı kök için alırsam arkadaşlar kareler gitti. Y eşittir 81 neyin karesi? 9'un. 100 neyin karesi de 10'un. Yani 0,9 mu oldu? Yani arkadaşlar şurası 0,9. Burası x'e, burası da x, burası 0,3 oldu. Yani bu şekil bu oldu. Bana bu şekli vermiş. Kısa kenarı x, uzun kenarı y olan şeklinin alanı 2,7'ymiş. Arkadaşlar bir tanesinin alanını bulup 2,7'ye bölersem kaç tane olduğunu bulurum, tamam mı? Bir tanesinin alanını bulalım. Bunun alanını bulalım arkadaşlar. Alan 0,9 ile 0,3'ü çarpın arkadaşlar. 0,27 yapar. Bunun alanı 0,27 yaptı. Şimdi 0,27 2,7'de kaç tane vardır onu bulalım. 2,7'de kaç tane 0,27 vardır onu bulalım. 2,27 ben böyle yazıyorum. 27 bölü 10 diye yazıyorum. 0,27'yi de böyle yazıyorum. 27 bölü 100 diye yazıyorum. 27 bölü 10. Birinci neydi arkadaşlar bölmede nasıl yapıyorduk? Birinci sabit, ikinci ters çevir çarp. 100 bölü 27. 27'ler sadeleştirdi. 100'ü 10'a böl. 10 tane bu şekilden kullanılmıştır yani burada. Kaç tane desenden kullanılmıştır dedi bize. 10 tane kullanılmıştır arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bir şekil vermiş bana. Bunlar bir fare arkadaşlar. Fare oyun üzerinde birinci hamle olarak 2 kök 3 santimetre sağa, yani 2 kök 3 santimetre sağa doğru, daha sonra bir önceki yaptığı hamlenin kök 3 katı kadar. Şuradaki kök 3 gidiyor arkadaşlar. Burada kök 3 katı kadar olacak. Yani 2 kök 3'ü kök 3'e çarp. Şöyle 2 kök 3'ü kök 3'le çarpalım arkadaşlar. Ne olacak? Kök 3 ile kök 3 çarp 3 olur. 2 kere 3 6 oldu. Yani şuradan şuraya 6 gelmiş oldu. Aynı şekilde buradan buraya kök 3 katı olacak. 6 kök 3. Böyle kök 3 katı katı hep gidecek. Tamam, bunu anlattı bana.
Tamam. Şimdi buna göre 2, 4, 6, 8, 10. hamleler toplam kaç santimetre ilerler? Arkadaşlar bak şöyle yazıyorum buraya. Anlayın da 2, 4, 6, 8. Birazcık daha nereye yazayım? Temiz bir alana yazayım. Arkada benim yaprağım olacaktı. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Açık alana yapıyorum. 4. Tamam mı? Şimdi birinci hamlemdeki kök 3 gitmişti. İkinci hamlemde kök 3 ile çarptığımda kaç gelmişti arkadaşlar? 6 santim mi gelmişti? Tamam. Üçüncü hamlem 6 kök 3. 6 kök 3'ü dördüncü hamlem kök 3 katı olacak ya. Kök 3 ile çarptığım zaman arkadaşlar bu bunu götürdü. 3 kaldı. 6 kere 3 18 mi oldu? 18 oldu. Bakın arkadaşlar dikkat ederseniz hep böyle 3'ün katı şeklinde gidecek bunlar. Tamam mı? 18 3 ile çarp 54 olacak 6. hamlesi. 54'ü 3 ile çarp. 54'ü 3 ile çarpalım arkadaşlar. 4 kere 3 12. 162 mi yapıyor? Evet, 162 yapıyor. Sonra bu 162 3 ile çarpalım. 6, 18, 486 yaptı. Bunları toplarsak arkadaşlar toplayalım. 18 ile 162 topla 180 burası. 6 ile 54 topla 60 burası. 482. 486 pardon. Şimdi 240 buradan, 486 buradan 726 yapar arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Şimdi ben bugün basitten gittim. Kübra hocamız da arkadaşlar çıkmış sorular üzerinden sorular çözecek. Yani biz daha sınav süresine kadar videolarımıza devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte olasılık işleyeceğiz arkadaşlar. Basit, basit şeylerin olasılığını işleyeceğiz. Yani bol bol ders çalışın, soru çözün. Hatta bizlere de sorularınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü desteği sağlayacağız biz size. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki derste. Kendinize iyi bakın.